Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. İkinci sınıf matematik. Bugünkü konularımız çocuklar, toplama işleminde toplamı tahmin etme ve zihinden toplama işlemi. Evet çocuklar, bir toplama işleminde toplamı tahmin ederken toplanan sayılar en yakın onluğa yuvarlanarak toplama işlemini yaparız çocuklar. Bakın şimdi bize bir örnek veriliyor. Diyor ki örneğimizde 47 ile 24 sayılarını topladığımızda diyor sonucu tahmin edelim diyor. Yani sonucumuz ne olur? Şimdi 47 ile 24'ü en yakın oldukları onluklara bakın yuvarlıyoruz çocuklar. 47'nin en yakın olduğu onluk 50, 24'ün en yakın olduğu onluk 20. 50 ile 20'yi topluyorum. Evet çocuklar, sonuç 70. Şimdi bize sorulduğu zaman 47 artı 24 işleminin tahmini sonucu kaçtır dendiği zaman ne yapacağız? Sayılarımızı en yakın onluğa yuvarlayacağız ve toplayacağız. Bu bulduğumuz sonuç bizim tahminimiz olur çocuklar. Peki işlemi yaptıktan sonra, bu tahmini yaptıktan sonra bulduğumuz sonuç tahmini sonucumuzdur dedik. Şimdi bu bulduğumuz tahmini sonucumuz ile bu defa işlemi yapalım çocuklar. Bakın 47 ile 24'ü toplayalım. 7 4 daha 11, 11'in 1'i elde var 1. 4 2 daha 6, 1 de elde 7. Bu da çocuklar işlem sonucumdur. Bakın az önce yaptığım işlem sonucunun tahmini sonucuydu. Bu da işlem sonucum. Şimdi ben işlem sonucumla bulduğum tahmini sonucu karşılaştırıyorum çocuklar. Bakın 71'den 70'i çıkarttığım zaman ne oluyor? Fark 1 kalıyor. Bakın tahminim işlem sonucumuza oldukça yakın çıktı değil mi? Bu yakınlık aslında bize neyi gösteriyor? Bu tahmin sonucumuzun doğruya yakın bir sonuç olduğunu gösterir çocuklar. Evet. Şimdi bu konuyla ilgili bir etkinliğimiz var. Etkinliğimizi yaparak devam edelim. Şimdi 36 ile 21'in işlem sonucunu tahmin edeceğiz çocuklar. Bakın hemen en yakın olduğu onluğa yuvarlıyorum. 40.
20. Topluyorum. Sonuç 60 olur değil mi çocuklar? Bakın bu benim tahmini sonucum. Şimdi işlemimizi yapalım. 6 1 daha 7. 3 2 daha 5. Bakın tahminim 60'tı. İşlem sonucum 57. 60'tan 57'yi çıkarttığımız zaman 3 kalır. O zaman ne diyorum ben çocuklar? Tahminim işlem sonucumdan 3 fazla çıktı diyorum. Evet bakın tahminim işlem sonucumdan 3 fazla çıktı. Devam edelim şimdi. İkinci örneğimize 63 sayısını en yakın olduğu onluğa yuvarlayalım. 60. 28 sayısını en yakın olduğu onluğa yuvarlayalım. 30. Bakın toplayalım kaç olur? 90 olur çocuklar. Devam edelim şimdi. Gerçek işlem sonucumuzu bulalım. 3, 8 daha 11. 11'in 1'i elde var 1. 6, 2 daha 8. 1 de elde 9. Bakın işlem sonucum 91 çıktı. Tahmini işlem sonucum 90 çıkmıştı çocuklar. 91'den 90'ı çıkartıyorum. Ve ne diyeceğim çocuklar şimdi? İşlem sonucum tahminimden bir fazladır diyeceğim çocuklar. Evet, bu şekilde biz bir toplama işleminde toplamı tahmin edebiliyoruz çocuklar. Bu yaptığımızda ne diyoruz biz? Toplamı tahmin etme diyoruz. Diğer örneklerimizi de yapalım. Bakın en yakın olduğu onluğa yuvarlayalım. 50. En yakın olduğu onluğa yuvarlayalım. 30. Hemen toplayalım çocuklar. Bakın 80 çıktı. Devam edelim şimdi. 8, 2 daha 10. 10'un 0'ı elde var. 1. 4, 3 daha 7. 1 de elde 8. Bakın bu defa işlem sonucumla tahmini sonucum birbirine eşit çıktı çocuklar. O zaman ne diyeceğim? Tahmini sonucum işlem sonucu ile aynıdır demem gerekir çocuklar. Son örneğimizi de yapalım. 74'ü en yakın olduğu onluğa yuvarlayalım. 70. 16'yı en yakın olduğu onluğa yuvarlayalım. 20. Toplayalım çocuklar. 90 çıktı değil mi? Tahmini sonucum kaçmış? 90. Peki şimdi işlemimizi yapalım. 6 4 daha 10. 10'un 0'ı elde var 1. 7 1 daha 8. 1 de elde 9. Bakın yine işlem sonucumla tahmini sonucum aynı çıktı çocuklar. Evet, bu yaptığımız işlem, bugün öğrendiğimiz işleme ne diyoruz biz? Toplama işleminde evet sonucu tahmin etme diyoruz çocuklar. Evet, şimdi ikinci konumuza geçeceğiz.
İkinci konumuz zihinden toplama işlemi çocuklar. Bakın 10 ve 10'un katlarıyla zihinden toplama işlemi yaparken bakın 10 ve 10'un katları diyoruz. Yani birler basamağında 0 olan sayıları birbiriyle toplarken çocuklar onlar basamağındaki sayıları toplarız sadece. Yani bakın şimdi örneğimizde 1 ile 2'yi topladım. 3, yanına bir 0 ekliyorum. Bu benim sonucum oluyor çocuklar. Yani topladığım sayılar 10 ve 10'un katları ise hemen zihinden onlar basamağındaki rakamları birbiriyle topladığım, yanına bir sıfır eklediğim zaman bulmuş olduğum sonuç bana toplama işleminin sonucunu verir. Bu kısım evet tamam diyelim. Şimdi ikinci bir kısmım var. Bu kısımda da onun katları şeklinde değil, normal iki basamaklı sayılar verilmiş bize çocuklar. Bakın 25, 14. Şimdi burada iki farklı yöntem kullanılıyor çocuklar. Birinci kullandığımız yöntemde birinci sayımız aynen kalıyor çocuklar. İkinci sayımızı onluk ve birliğine ayırıyorum. Sonra 25'in üzerine 10 eklediğim zaman bakın bunu zihinden yapma bizim için daha kolay oluyor çocuklar. 25 10 daha 35. Geri kalan birliği de bulduğum sonucun üzerine ekliyorum. Sonuç 39 olur. Bunu farklı bir yöntemle daha da yapabiliriz çocuklar. Bakın burada da onu şu şekilde yapacağım size. Bakın yine o onlukları topluyorum. 20 artı 10. Kaç oldu? 30. Sonra birlikleri topluyorum çocuklar. 5 artı 9 kaç oldu? 9. Evet, ikisini topluyorum. Sonuç 39. Bu şekilde de çocuklar. Yani önce onlukları toplarım zihnimden. Sonra birlikleri toplarım. 20 10 daha 30. 5 4 daha 9. Sonuç 39 olur. Bu iki yöntemi de kullanarak size verilen sayıları zihinden toplayabilirsiniz çocuklar. Bir etkinliğimiz var. Etkinliğimizdeki örnekleri yapalım sizinle. Ne demiştik? 10 ve 10'un katları olarak verilen sayıları toplarken sadece onlar basamağındaki sayıları topluyorum. 2 artı 3, 5, bir 0 ekledim. Sonuç 50.
4 artı 2 6, bir 0 ekledim 60. 5 artı 1 6, bir 0 ekledim 60. 7 artı 2 9, bir 0 ekledim 90. 4 artı 1 5, bir 0 ekledim 50. 6 artı 3 9, bir 0 ekledim 90. Bakın çocuklar, çok rahatlıkla 10 ve onun katı olarak verilen sayıları sadece onlar basamağındaki rakamları toplayarak ne yapabiliyoruz? Zihinden toplayabiliyoruz. Bir etkinliğimiz daha var. Burada da çocuklar az önce size öğrettiğim yöntem ne yapıyoruz? Önce onluklar toplanıyor. Sonra birlikler toplanıyor. Ve en sonunda da evet çocuklar onluklarla birlikler beraber toplanıyor. Şimdi bakın burada 20 var. Burada 40 var. 5 var. 2 var. Bakın onlukların toplamı 60'tı. Birliklerin toplamı 7. Bakın sonuç 67 olur çocuklar. Görüyor musunuz? Çok rahatlıkla ne yapabiliyoruz? Zihinden pratik bir şekilde işlemlerimizi yapabiliyoruz. Bakın burada da bunu da yapalım. 30, 40 kaç olur? 70 olur değil mi? 6, 3 kaç olur? 9. Sonuç 79. Evet, bu örneğimizi de yapalım. 10, 20, 2, 6. 10 ile 20'yi topluyorum 30. 2 ile 6'yı topluyorum 8. Sonucum 38. Evet, bunları da yapalım. 30, 10 daha 40, 1, 5 daha 6. Sonucum 46 olur çocuklar. 40, 10 daha 53, 4 daha 7. Evet, sonucum 57 olur. 60, 30 daha 90, 2, 4 daha 6. Sonucum 96 olur çocuklar. Evet, bu şekilde zihinden toplama işlemini nasıl yapmamız gerektiğini öğrenmiş olduk. Evet çocuklar, bugün iki konuyu çalışmış olduk. Birincisinde toplama işleminde sonucu tahmin etmeydi. Evet, ikinci konumuz da zihinden toplama işlemiydi. Evet çocuklar, haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.